Başladı. Ben bu gezegene giremedim abi.
Yirmi altı.
Yirmi altı bende yok.
Bir.
Yok.
Kırk altı.
Yok.
Tüh be arkadaşlar, kırk yedi var. Yetmiş yedi.
Yetmiş yedi yok.
Arkadaşlar bir de bu oyunun şeyini söyleyeyim size. Arkadaşlar diyelim Nurgül hepsini yaptı, iki tanesi kaldı.
Evet.
En sonda olan yapıyor, yapıyor, yapıyor. Bir tane kalıyor, onu da yapıyor, bitiriyor. En sonda kalan hep kazanır arkadaşlar. Şunu bilin.
Bakacağız bu sefer kim kazanacak bakalım.
elli bir.
Arkadaşlar bu arada kusura bak.
Arkadaşlar elli var ya.
elli iki var.
Tamam bir susun ya.
elli bir.
Arkadaşlar sesimden dolayı kusura bakmayın, hastayım.
elli bir.
Yok.
Sesi kısıldı arkadaşlar. kırk üç.
Kırk üç. Yok maalesef.
Ya abi bu ne ya? Bir tane çıkmıyor.
kırk dört var kızda. Şöyle göstereyim, Nurgül'ünki fazla görünmüyor.
altmış dört.
Evet.
Çek kız elini.
altmış dört.
Nevra'nınki de bu. altmış dört hemen bakıyorum. Ya.
Arkadaşlar tam tersi yokmuş. Yalan. Yanlış görmüş.
Arkadaşlar ya.
elli beş. Nurgül'de de yok. Arkadaşlar Nurgül iki dakikalığına gitti. on altı geri geldi Nurgül. on altı alabiliriz.
Yok.
on dokuzmuş. Pardon. otuz bir.
Maalesef.
on dokuz.
Bende var.
Al. Nurgül'de bir tane çıktı arkadaşlar.
Allah'ıma şükür.
yirmi üç.
yirmi üç. Yok.
Yok. Bu ne lan? elli dokuz.
Nevra fazla alçalma.
elli dokuz.
elli dokuz bende var.
Al. yirmi sekiz.
Bende var.
Babaanne tamam çıkmıyorum. otuz iki.
Of yok.
Bende var. otuz iki bende var. kırk bir.
kırk bir yok.
altmış üç.
Ben bu gezegene gelemedim abi.
Bakayım hemen, yok artık.
Gökyüzü masmavi.
Evet Nurgül dur.
Nurgül hadi.
Az sıra bende değil mi? Avucumuzu alıyoruz.
Arkadaşlar bir turda üç tane çıktı kıza. Bana bir tane çıktı. Arkadaşlar her zaman ne zaman
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı, bir de yorum yazmayı.
Arkadaşlar ne zaman oynasak bazenleri hep ben kazanıyorum. Çünkü hep geride oluyor. Bazenleri de Nurgül.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
on
Bazenleri de
Yorum
bir.
Buğlem.
yazmayı da unutmayın.
on bir.
on bir.
Paylaşmayı da.
Ah arkadaşlar yine yok.
seksen.
Bu ne biçim şeydir? Yok. Arkadaşlar ben de ya burada ya da burada ya yok ya ya seksen iki ya da seksen beş var.
kırk sekiz. kırk sekiz. kırk sekiz. yirmi bir.
Yine seksen beş.
yirmi bir.
Ver. Sonunda yirmi bir. Muah, canım sayım.
seksen dört.
Yok arkadaşlar seksen beş var.
altı bende var.
Nevra sürekli bir puanla kaçırıyor.
Evet arkadaşlar.
sekiz. sekiz.
Ya vallahi bu nedir ya?
Nevra'da şöyle göstereyim, dokuz var.
altmış dokuz. altmış dokuz.
Yok.
on üç.
Yok.
doksan bende var.
Yok.
seksen sekiz yok.
Yok.
altmış yok. kırk dört sende var.
Sonunda canım sayım benim.
yirmi bende var.
Ben de yok.
Nevra çıkanlara şükrediyor.
iki.
Yok.
İkinizde de üç var.
otuz dokuz. otuz dokuz.
Olmaz öyle.
Aç şunun şifresini. Şifreye bak.
Ne?
otuz, otuz yedi.
Yok, kırk yedi var arkadaş.
Nasıl bir iş bu?
Bende var.
Kız hep iki ya da bir sayıyla kaçırıyor.
Veya on. yirmi dokuz.
Abart.
Yok.
Nurgül, Nevra fazla eğilmeyin.
otuz üç.
Yok.
Nevracığım sıra sende. Arkadaşlar bu arada bu videoların daha fazlası gelmesi için hem ablam dediği gibi abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, belki bugün bir tane daha kutu oyunu çekebiliriz.
Yorum yazmayı da.
Bilmiyoruz yani. Belki çekebiliriz.
Çünkü kaç gündür hasta olduğumuz için video çekemiyoruz.
Evet arkadaşlar. Size herhalde zannettiğiniz kanalı ya da e, evet ya da bizim şey olduğumuzu zannettiniz.
Kanalı kapattık.
Ben bile anlamadım. yetmiş bir.
yetmiş bir yok.
Arkadaşlar bu arada az önce Galatasaray videosu çektik. Arkadaşlar kaç gündür Fenerbahçe, Trabzonspor. Arkadaşlar bunlar yüzünden biz Galatasaray videosu çekemedik. Dedik boş ver gitsin, çektik. otuz altı.
otuz altı yok.
otuz beş.
Kollarım ağrıdı. Biraz hızlı olur musunuz?
otuz beş sende var. Tamam.
Biraz hızlı olun.
Tamam, kırk beş.
kırk beş yok.
on iki.
Yok.
yetmiş dört.
Yok.
altmış.
Yok.
Ay elli.
Yok.
Bende var. on dört.
on dört bende var. Sen koydun.
Şöyle on.
Yok.
altmış iki.
Yok.
otuz.
Yok.
kırk iki.
Yok.
Kollarım ağrıdı. Biraz hızlı ya.
Tamam.
Tamam.
elli sekiz.
Yok.
elli iki bende var.
Nevra dibine girme.
Yok.
on beş.
Yok.
elli altı. seksen iki.
Yok.
yirmi yedi.
Yok.
altmış bir. yetmiş üç. altmış yedi bende var.
Yok. Benim altmışla bir işim yok.
seksen beş.
Bakın arkadaşlar, sona kal sona kaldığım için öne çıktım.
otuz dört. otuz dört.
Pardon, o öndeymiş. otuz dört yok.
Aynı değil misiniz?
kırk bende var.
iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç. Ben de altı, üç tane daha yetişsem yetişiyorum.
seksen altı.
Yok.
dokuz.
Arkadaşlar onda üç, bende beş kaldı.
elli dört. elli dört.
Yok. Onda üç ne?
yirmi dört.
Ver.
yirmi dört.
Onda üç, bende beş kaldı.
yetmiş dokuz.
Yok.
Yok, dört değil mi? Dört dört.
seksen dokuz.
Ha tamam, şimdi seksen dokuz yok.
seksen dokuz.
Şimdi arkadaşlar onda üç,
seksen üç.
Biraz uzun sürmüş olabilir arkadaşlar, sıkılmayın.
bende şey yok.
Kızım yapma ya.
Arkadaşlar şunu seçtim.
Bir de gösteriyor ya.
elli üç,
elli üç yok.
altmış beş,
Yok.
üç,
Nevra kırk dörde attın.
Bende var.
hı?
kırk dörde attın.
Hı. altmış altı,
Yok.
yirmi iki, yetmiş beş,
Yok.
Nevra ben sana daha demin ne dedim?
Bende var.
kırk yedi.
Yok.
Bakın, ay öndeymiş. Bilmiyorum, belki ben kazanırım. yetmiş,
Yok.
kırk dokuz.
Yok.
Bu arada o sayı yoksa Nurgül kazanıyor.
Hı? Bu, bu iki sayı yoksa da berabere.
dört,
Yok.
on sekiz,
Bende var.
yedi,
Yok.
on yedi,
Evet, sıkışmalı gidiyor.
Yok.
elli yedi,
Yok.
Ne senin o sayın ne?
yetmiş sekiz bende var.
Ama Nurgül.
Tombala.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar yaptığı şey ne biliyor musunuz? Bak yetmiş sekiz var ya, böyle yapıyor.
Hayır. Hayır.
Açtı. yetmiş sekiz koydu.
Nevra ne yapıyorsun?